Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece kahvaltılarınız için değil, her türlü sofranıza çok yakışacak, çok lezzetli olan, yine Antakya'mızın meşhur lezzetlerinden biri olan cevizli biber tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. 1 adet küçük boy kuru soğanı rondodan geçiriyorum ve üzerine yarım adet bayat ekmeği parçaladım, üzerine ekliyorum. Daha sonra bir kase ceviz içi ekliyorum. 2 dolu yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Acı seviyorsanız acı kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kadar pul biber miktarını arttırabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Hakiki zeytinyağı kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Rondodan geçiriyorum. Daha sonra yarım su bardağı su ekliyorum. Ara ara rondonun kapağını açıyorum ve karıştırıyorum. Daha güzel çekilmesi için. Toplamda yarım su bardağı su ekledim azar azar. Tekrar çekiyorum. Bakın kıvamını görüyorsunuz, bu şekilde olacak. Bu kıvamı alana dek su ekleyebilirsiniz. Daha sonra servis tabağıma alıyorum. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum ve cevizle süsleyerek servis ediyorum. Bu şekilde buzdolabında kapaklı bir tabağın içerisinde yaklaşık bir hafta kadar saklayabilirsiniz. İsterseniz derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.